Gelelim F harfine. Çarşamba günü çıplakken banyoda ya da kumsalda üst değiştirirken kendine bir ürperti, bir korku gelmiştir. <clears throat> O yüzden arkadaşlar duş alırken de üzerimiz hani göğüsle diz kapak arası örtülü olması tavsiye ediliyor. Böyle kişiler ara ara üşüme ve titreme hali yaşar. Soğuk algınlıkları hastalıklarına daima müsaittirler. Özellikle nezle, gribal enfeksiyonlar, alerjik olsun olmasın her durumda sıklıkla hapşırmalar, göz rahatsızlıkları ve bedensel zayıflıklar, güçsüzlükler görülebilir. Bayan olanlarında genelde sinirsel kaynaklı hastalıklar yanı sıra rahimsel ve göğüs meme ile alakalı sıkıntılar yaşanabilir. Erkek olanlarında da genelde kötü alışkanlıklar, evden uzaklaşmaya, evliyse eşini terk etme gibi durumlar zuhur edebilir. Evindeyken sıkılma ve bunalma yaşamaları çoktur. Hidayete ermiş olanlar bu sıkıntıları yaşamazlar. Sinirsel kaynaklı hastalıklar, boşaltım sistemi, böbrek, mesane, bağırsak gibi hastalıkları da müsaittirler. Bu halde olan kişiler ne yapacak? Kevser, İhlas, Felak ve Nas surelerini devamlı devamlı okuyacak. Hatta okuyun suya, suyu da için. Şifa olsun inşallah. Hoşçakalın.